Açılışta da ifade ettiğimiz gibi G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimle birlikte, hemen dönelim ve Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Murat Bey, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Kudret Bey, şimdi şöyle baktığımız zaman artık Ekim ayını yavaş yavaş kapatmaya hazırlanıyoruz. Kasım ayının başlangıcı hem yurt içinde hem de yurt dışında yoğun bir gündem var. İçeride borsaya baktığımız zaman dalgalı seyrin, volatilitenin yüksek olduğunu, dalgalı seyrin devam ettiğini herhalde söyleyebiliriz. Bir adım ileri, iki adım geri şeklinde bu süreç devam ediyor. Şimdi Kasım ayının ilk haftası çok fazla belirleyici var. Ondan sonrasında bir miktar daha rahatlama olabilir mi? Birincisi, ikincisi bir de bilançolar. Üçüncü çeyrek bilançoları geliyor, gelmeye devam ediyor ama zaten fiyatların içinde miydi acaba bu beklentiler? Ne dersiniz?
Şimdi bilanço tarafında özellikle hani çok iyimser bir sonuç olmayacağı düşüncesi zaten e, bilinen bir gerçek. Tabii ki burada ayrışan sektörler ve şirketler olacaktır. Ama genel bir bütün olarak ele aldığımız zaman e, çok iyimser bir e, finansal sonuçların olabileceği bir çeyrek göremeyeceğiz. E, bunun da zaten bilindiği olduğu için daha önceki e, fiyatlama alanı içerisinde bunun da olduğunu biliyoruz. Burada tabii e, borsa cephesindeki fiyatlama reaksiyonlarını etkileyebilecek en önemli başlıklar sizin de biraz önce söylediğiniz gibi Kasım ayının ilk haftası çok önemli. Yani orada enflasyon rakamına ulaşacağız. Enflasyon rakamından sonra e, burada Merkez Bankamızın enflasyon raporu sunumunu göreceğiz. Bu sunum özellikle e, gelecek dönemde gerçekleşecek olası indirimin zamanlamasına ilişkin bazı mesajları barındıracak mı, barındırmayacak mı? Bunları inceliyor olacağız ki bu borsanın gidişatını da kısa vadeli yorumlayabilmek açısından önemli. Çünkü bildiğiniz gibi e, borsa on dokuz Temmuz Moody's'in iki kademe not artışı sonrasında gerçekleştirdiği düşüşlerle dikkat çekiyor. E, bu yüzden de tabii ki arada bir Kasım S and P Global'den olası bir not artışı beklentisi de var. Ama borsanın özellikle enflasyon raporu sunumunda Sayın Başkan Karahan'ın vereceği mesajlara odaklanacak. Tabii biz bu kadar yoğun yurt içi diyoruz ama global tarafta da Amerikan başkanlık seçimi artık ana odak noktamız olacaktır. Hem yerel hem de küresel piyasalar için dikkatle takip edilmesi gereken bir başlıktır.
Pekala. E, borsamız için yine devam edelim. E, BIST yüzde yabancı yatırımcılar açısından da en çok konuşulan, uzun zamandır konuşulan, tartışılan konulardan bir tanesi de açığa satış yasağı. Şimdi açığa satış yasağı hani swap kanallarının açılmasıyla birlikte genelde beraber telaffuz edilir. Yabancıların Türkiye'ye bakış açısında daha yüklü miktarlarda gelebilmeleri adına yapılması gerekenler başlıkları altında. Dolayısıyla bu konuda en azından iki bin yirmi dört yılı içerisinde bir adım atılmasını bekler misiniz? Birincisi, ikincisi gerekli mi?
E, bu konuyla alakalı resmi kanallardan henüz çok e, detaylı bir çalışma ya da açıklamalar gelmedi. O yüzden de hani iki bin yirmi dördün kalan bölümünde bu olur mu olmaz mı bunu bir şekilde söyleyemiyoruz. Ama e, açığa satış tarafının artık kaldırılması hususu çok daha önem arz ediyor. Çünkü bunu vadeli taraftaki pozisyonlanmalardan ve bunun da piyasa üzerindeki olumsuz etkilerinden de e, net bir şekilde görebilmekteyiz. E, bu açıdan da piyasaların da normale dönmesi gerektiğini unutmamakta fayda var. Tabii bu ne kadar hızlı bir şekilde yapılacak ya da e, gecikmeli bir şekilde yapılacak. Orada resmi açıklamaları takip etmek durumundayız. Ama bunun e, olması gerekliliği zaten şu anki mevcut fiyatlama davranışlarından da çok net bir şekilde görülebilmektedir. Yani uzun vadeli borsa cephesinde iyimserliği konuşabilmemiz için nasıl temel makro dinamiklerde işte finansalların iyi gelmesi, e, burada Türkiye'ye ilişkin yabancı girişlerinin hızlanması e, tarzındaki vurguları yapıyorsak, teknik anlamda da e, açığa satış gibi konularında artık geride kalması gerektiğini söyleyebiliriz.
Aynı çerçevede isterseniz swap kanallarını da konuşalım. Az önce haber turumuzda da aktardık. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplam rezervleri, brüt rezervleri rekor seviyelerde. Bir taraftan yabancı yatırım, dışarıdan sıcak para devam ediyor. İçeride de Merkez Bankası'nın alımlarının devam ettiğini varsayabiliriz herhalde. Döviz kurunun belli bir seviyede yatay gittiğini öngörerek bu varsayımda bulunabiliriz. Peki swap kanallarının açılması anlamında bakacak olursak acaba riskler mesela beş ay öncesine, altı ay öncesine göre daha azaldı mı? Sizin bakış açınız nasıl ya da bundan sonrasına ilişkin, önümüzdeki döneme ilişkin nasıl bir projeksiyon yapmak lazım?
Şimdi T L'ye olan güvenin arttığını çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Mayıs iki bin yirmi üçten sonra Merkez Bankası cephesindeki ortodoks politikalar yabancı kurumlar tarafından da ilgiyle takip ediliyor ve her fırsatta T C M B'nin hem iletişim kanalını şeffaf bir şekilde gerçekleştirmesi hem de enflasyonla mücadele konusundaki adımlarını, e, takdirle karşılıyorlar. Bu açıdan baktığımız zaman da bunu zaten rezerv artışlarından, T L'ye olan taleplerden, tahvil girişlerinden, e, ve rezervlerin artışlarından çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Şu an için baktığımız zaman T C M B'nin gerçekten rezervler tarafında önemli bir güçlenme eğilimi oluşturduğunu izleyebilmekteyiz. Yani gelecek dönemdeki olası bir, e, şoklara karşı burada savunmasını oldukça güçlendiren bir, e, tema olduğunu söyleyebiliriz. Bu açıdan tabii ki risklerin eskiye nazaran daha da azaldığını çok net görebiliyoruz. Zaten bunu en net ülke beş yıllık risk primi C D S puanından da görebilmekteyiz. Hatırlarsak yedi yüzlerdeydik. Şimdi üç yüzlerin altındayız. iki yüz yetmiş civarlarındayız. Bu da risklerin oldukça azaldığı bir, e, bölüm ortaya çıkıyor. Tabii Riskler tamamen kalktı demek için çok erken. Öncelikle enflasyonla mücadelemiz devam ediyor. Halihazırda hala biz yüksek bir enflasyon taşıyoruz. iki bin yirmi beş yılında da evet enflasyonda düşüş göreceğiz ama ne kadar arzu ettiğimiz kadar olacak. Bunlarla alakalı hem yerel hem de küresel gelişmeleri de dikkate takip ediyor olacağız. Sizin de bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılından bu yana her yıl işte başımıza bu sene ne gelir acaba diye bazen korkuyoruz. Pandemi oldu, savaş oldu. Umuyorum ki iki bin yirmi beş hani hiçbir şekilde olumsuzlukların olmadığı bir dönem olarak karşımıza çıkar. Ülkeler büyüme dinamiklerinde birbirleriyle mücadele eder. Enflasyon sorunu da ortadan kalkar diye umut ediyoruz küresel tarafta. Yerel tarafta da enflasyon etkilerinin yavaş yavaş kaybolabileceği bir görüntü içerisindeyiz. Risklerin azaldığı bir ortamdayız. Bu yüzden de dengeleyici bir politikayla sürecin devam ettiğini, e, söylemekte fayda görüyorum. Kur tarafındaki hareket sakinliği ve gelecek dönemde de bu sakinliğin devam edeceğine yönelik düşünce zaten buradaki risklerin belli bir, e, oranda sınırlandığını da görmemize olanak tanıyor.
Kudret Bey, enflasyon demişken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Ekim ayı para politikası kurulu toplantı özetleri dün yayımlandı. Orada da önemli noktalara işaret edilmiş. Hızlıca şöyle hatırlatalım tekrar. Merkez Bankası e, Ekim ayında işlenmemiş gıda fiyatlarının taze meyve ve sebze kaynaklı olarak artış eğilimini sürdüreceği değerlendirmesinde bulunuyor. Yani gıda tarafında sıkıntı devam ediyor diyor ki tarım e, üfeye baktığımız zaman Ağustos ayının ardından Eylül'de yüzde iki civarında yükselmişti. Bunun yansımalarının da muhtemelen görüleceğini Merkez Bankası da altını çiziyor. Hizmet sektörüne de yine vurgu yapılmış. E, hakim olan fiyatlama davranışı önemli bir atalete ve şokların enflasyon üzerindeki etkilerinin uzun bir süreyle yayılmasına neden olmaktadır diyor. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarının dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam ettiği kaydedilmiştir. Yani başta hizmet tarafı olmak üzere enflasyonda beklentiler henüz çıpalanamamıştır diyor Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Önümüzdeki sonraki hafta e, enflasyon rakamları da Ekim ayı enflasyon rakamlarını da göreceğiz. Eylül ayının ardından Eylül'de beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon vardı. Yine Eylül'ün ardından Ekim başında da bir E, olumsuz anlamda sürpriz bekler misiniz diye soracağım ve bu da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aylık enflasyonu takip etti, etmemizi söylediği için e, özellikle vurguladım. Aylık enflasyonda o süreci görmemizi, yani yüzde bir buçuklar, yüzde ikiler artık kabul müdür bilmiyorum, yüzde ikiler seviyesi, yüzde bir buçuklar civarında devam eden sürdürülebilir bir seviyeye bizi ne zaman getirir, ne zaman geliriz, ne dersiniz?
Şimdi öncelikle özellikle çekirdek taraftaki enflasyon gelişmelerinin sadece Türkiye için değil, küresel tarafta da oldukça katı e, olarak gözüktüğünü unutmamakta fayda var. Bugün Almanya olsun, işte Euro bölgesi olsun, İngiltere olsun manşet enflasyon tarafında çok iyiler. Hatta Amerika'da keza bu şekilde ama çekirdekteki katılığı çok net bir şekilde görebiliyoruz. Türkiye'de de bu katılık aslında devam ediyor. Yani hizmet tarafındaki o baskı, barınma maliyetleri, gıda tarafındaki değişimler ister istemez e, burada enflasyon tarafında o arzu edilen e, hedef aylık enflasyon rakamından uzaklaşmasını sağlıyor. Bu açıdan da evet biz önümüzdeki e, süreçte izleyeceğimiz e, Ekim ayı enflasyon e, görüntüsüne dikkatle takip ediyor olacağız. Ben burada e, on yıllık ortalamanın, yani son on yılın ortalamasının yüzde iki otuz bir, son beş yılın ortalamasının da kabaca yüzde iki nokta yetmiş olduğunu görebilmekteyim. Yani iki otuz geldiği zaman benim burada gördüğüm yıllık enflasyon kırk yedi yetmiş altı, iki yetmiş olarak geldiği zaman da yüzde kırk sekiz nokta otuz iki. Yani yıllık olarak baktığımız zaman enflasyonda aşağı yönlü eğilim devam ediyor. Ama aylık bazda baktığımız zaman o arzu ettiğimiz son çeyrekte ortalama bir buçukluk görüntüden oldukça uzak bir senaryo söz konusu. Nitekim e, Merkez Bankası'nın da hala e, sıkı bir görüntüde olduğu, hani burada bir rehavete kapınılmaması gerektiği ve burada adımlarımızı e, erken gerçekleştirilmemesi gerektiğine ilişkin mesajlar da bu e, görünümde olmakta. E, bu açıdan da özellikle yıllık bazda gelen gelecek e, enflasyondaki o düşüşe sevinmemek gerekiyor. Ne zaman aylık bazda işler biraz daha normalleşir, o zaman biraz daha bu süreç e, daha netlik kazanacaktır. Tabii burada ne zaman o arzu edilen hedeflere ulaşabiliriz sorusunun cevabı gerçekten muallak. Çünkü e, elimizde olan olmayan bir sürü kaynak var. Enerji tarafındaki değişimler, bunun fiyatlama üzerine yansıması gerçekten e, dikkat çekiyor. İlaveten kur tarafındaki sakin seyre karşın fiyatlama davranışlarındaki bozulmalar da gerçekten dikkat çekiyor. Yani kur yükseldiği zaman bir bahaneyle şu fiyatlar yükseldi, bu fiyatlar yükseldi şeklinde bir e, mesajlar alabiliyorduk çarşı pazarda. Ama şimdi kur sakin ama yine fiyatların oldukça yukarı yönlü reaksiyon gerçekleştiği bir ortam da var. Dünyada enerji fiyatları ve gıda fiyatları da düşerken.
O yüzden de bu bölümün e, normalleşme eğilimi tabii ki oldukça uzun süren bir gelişme. E, bu açıdan da Merkez Bankası süreci aylık bazdaki değişimlerle kontrol etmeye çalışıyor. O yüzden de evet, o arzulanan hedef gerçekten güzel bir hedef ama o bölgeden e, uzağız. E, bir miktar daha bu uzaklık sanki devam ediyor gibi duracaktır. Muhtemelen ikinin üzerinde bir enflasyonla süreci devam edebilme senaryomuzun oldukça e, güçlü olduğunu söylemekte fayda görüyorum.
Elbette özellikle sadece dezenflasyon programı değil, piyasalar açısından da önemli. Çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz politikası Ee, Eylül ayı enflasyonuna kadar büyük oranda Kasım ayında Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gidebileceği ya da en azından bunun sinyalini verebileceği yorumları ağırlık kazanmışken Eylül ayı enflasyonuyla birlikte bu beklentiler büyük oranda hem yurt içinde hem de yurt dışında iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğine Ocak, Şubat, Mart o döneme ötelenmiş, ertelenmiş gibi görünüyor büyük oranda. Dolayısıyla baktığımızda yabancı yatırımcı açısından da az önce konuştuk, anlattınız bize swap kanallarının açılması, açığa satışın borsada e, tekrar açılması konularının yanı sıra elbette onlar da sadece faiz indirimi değil, elbette enflasyonda bir kazanım, yani ciddi manada düşme anlamında, dezenflasyonun başarıya ulaşması anlamında onlar da bir kazanım görmeyi bekliyorlar ve bunun yanında elbette yapısal reformlar da yabancı yatırımcının bekledikleri arasında. Bu çerçevede baktığımız zaman eğer iki bin yirmi beş için sizin senaryonuzda Ocak, Şubat, Mart ilk çeyrek, hani çünkü ben okuyorum Ocak diyen de var, Şubat diyen de var, Mart'ı beklese daha iyi olur diyen de var. Sizin senaryonuz ne diyor? İlk faiz indirimi, olası ilk faiz indirimi için.
Hatta iki bin yirmi dördün son bölümünde de diyenler de var. Hatta bu diyenler arasında biz de olduğumuzu söyleyebiliriz. Genel çerçevede iki bin yirmi dördün, e, Aralık toplantısında, e, politika faizine bir indirim yapabilme ihtimalini önemsiyoruz. Tabii bunu konuşurken enflasyondaki aylık değişimin de önem arz ettiğini söyleyebiliriz. Eğer bozulmalar devam ederse, hedeflerden uzaklaşmalar sürebilirse bunun iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine sarkabileceğini söyleyebiliriz. Çok basit bir teknik istatistik yapacak olursak, eğer on yıllık ortalamalarla devam edecek olursak biz Kasım enflasyon verisiyle birlikte yıllık enflasyonun kırk beş kırk beş elli arasında, beş yıllık ortalamayla giderse de kırk yedi kırk yedi elli arasında olacağını göreceğiz. Yani biz Aralık ayı başında ya kırk beş civarlarında ya da kırk yedi civarlarında bir enflasyon göreceğiz. Tabii bu rakamlar ister istemez Merkez Bankası'nın mevcut politika faizinde bir ayarlama yapabilme düşüncesini de ön plana çıkartabilir. Bu açıdan yılın sonunda bir aksiyona da girebilir.
Hatta bu sembolik bir şey de yapabilir ya da iki bin yirmi beşe bunu sarkıtabilir. E, bu yüzden de aylık, e, değişimleri dikkatle takip etmemiz gerekiyor. Burada reel sektör tarafında da olumsuzlukların olduğu ve Merkez Bankası üzerinde de bir baskı olduğunu da biliyoruz. Ama Merkez Bankası ve hükümetin de belli ölçüde bu noktada destek verişi, e, bu süreci mümkün olabildiğince öteleme amacıyla bir strateji olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan da iki bin yirmi beş yılına ötelenecek bir görüntüye şaşırmamak lazım. Ama bunun için enflasyon rakamlarını her ay düzenli olarak takip etmemiz gerekiyor. E, bunu da özellikle önümüzdeki haftaki enflasyon rakamıyla en azından ve Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumuyla birazcık daha süreç netlik kazanacaktır diye söyleyebiliriz.
Pekala, bu noktadan hareketle devam edelim. Uluslararası piyasalarda altının ons fiyatı ciddi seviyelere geldi. iki bin yedi yüz elli altı dolar rekor bu sabah itibariyle iki bin yedi yüz yirmi iki bin yedi yüz otuz dolar arasında hareket ediyor altının onsu. Sizin acaba bakışınızda altın fiyatları için daha farklı, daha yukarıya gidebilecek daha yeri var mı? üç bin dolarlar te, e, telaffuz ediliyor. iki bin sekiz yüz zaten hemen ilk akla gelen seviye oldu hedef olarak uluslararası piyasalarda. Ve bu yükseliş, altındaki son hareket acaba portföy dağılımınızda, borsanın durumu belli. Diğer tarafta mevduat faizlerinde yine hafif de olsa bir gerileme olduğundan söz edebiliriz herhalde. E, orada da parasal e, aktarım mekanizması mı acaba e, yine piyasadaki fazla likidite mi e, bu dengeyi biraz daha şaşırttı bilmiyorum ama hani portföylerde bir değişiklik yapmanıza sebebiyet verdi mi altın fiyatlarındaki yükseliş?
Aslında biz, e, kurum olarak özellikle anketlere katılım sağlarken, e, mevduat cephesi, e, hisse planlaması ve altındaki dinamikleri ağırlıklarımızı arttıran bir, e, kurum beklentisi olarak paylaşımlarımızı yaptık. Nitekim Temmuz'dan bu yana da altın ağırlıklarımız, e, kabaca portföy içerisinde yüzde yirmi ağırlığında olabilir şeklindeydi. Nitekim, e, şu anda geldiği noktalar aslında önemli ama devamlılığı olabilecek bir senaryonun da, e, olduğu göz ardı edilmemeli. Biz tabii şu anda yıl sonuna kadar süreci konuşuyoruz ama altının iki bin yirmi beş yılı dinamiklerinde de önünün açık olduğunu unutmamakta fayda var. Çünkü dünyada hani küresel cephede enflasyon ciddi bir sorun olmaktan artık çıktı. Bu yüzden de merkez bankaları faiz indirimi tarafında iki bin yirmi beş temasında da gündemi meşgul edecek. Şimdi bu düşünce söz konusu olduğu zaman altının da bundan besleneceği bir ortam oluşturacaktır.
Ama tabii bu süreçte işin içine bir de jeopolitik risk teması girdiğinden kaynaklı altın dinamiklerinde önemli bir yükseliş eğilimi gördük. Yani gram altında üç bin Türk lirası, ons altında iki bin yedi yüz doların üzerinde bir reaksiyon gördük. Şimdi baktığımız zaman fiyatlama davranışında devamlılığı sağlanabilir mi? Evet. üç bin dolara doğru bir hareket görülebilir mi? Evet, görülebilme potansiyeli var. Çünkü jeopolitik risk teması devam ediyor. Bir yandan da politika, yani politik riskler de var. Amerika seçimlerini göreceğiz. Seçim sonucunu izleyeceğiz. Trump'ın gelmesiyle birlikte hani burada dolardaki güçlenme eğilimi biraz artacak senaryosu var ama altının şu anda dolar ya da Amerikan tahvil faiz oranıyla bir önemli bir korelasyon içerisinde olmadığını da görebilmekteyiz. Bu açıdan da korelasyonların bir miktar bozulduğu ortamda yükselişlere biraz şüpheyle yaklaşılabilir. Ama karşılığında da risklerin olduğu bir ortamda altına sarılmaların arttığını da görebilmekteyiz. Yani teorik anlamda ons altın cephesinde iki bin altı yüz iki bin altı yüz elli bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe biraz daha iki bin sekiz yüzleri, iki bin sekiz yüz ellileri konuşabileceğimiz bir kısa orta vadeli dönem söz konusuyken üç bin dolarları çok rahat bir şekilde konuşabileceğimiz bir ortama da yaklaştığımızı söylemekte fayda görüyorum. Burada tabii gram altın cephesi yerli yatırımcıların güvenli liman olarak görülüyor. Çünkü bir yandan dolar Türk lirasında düşüş gözükmüyor, kademeli bir yükseliş var. Uluslararası arenada ons altın yükseliyor. Bu dolayısıyla gram altının da önünün açık olduğu anlamına geliyor. Gelecek dönemde de kur artışlarının kademeli devam edeceğini de düşündüğümüz zaman gram altın yatırımcıları için problem yok. Ama ara bölgelerde özellikle ons altın cephesinde izlenebilecek geri çekilmelerde gram altında bir tepki hareketi vereceğini de göz ardı etmemek lazım. Hani yeni işlem gerçekleştirecekler için burada geri çekilme beklentilerine girmemiz gerekiyor. Ama belli bir maliyetin üzerinde olanlar zaten güvenli bir şekilde pozisyonlarını taşımayı sürdürmesinde bir sorun görmüyoruz.
Çok anlaşılır şekilde anlattınız. Çok teşekkür ediyorum ve şunu da sormak istiyorum. Çok güzel bir noktanın altını çizdiniz. Dolar yüz dördün üzerinde, dolar endeksi yüz dördün üzerinde. Amerika'da on yıllık gösterge tahvil faizi bu sabah itibariyle yüzde dört virgül on yedi ki yüzde dört virgül yirminin üzerindeydi. E bir taraftan da bakıyorsunuz bunlar olurken altın fiyatlarının gerilemesi gerekirken altın fiyatları rekor seviyelerde kalmaya devam ediyor. Yani aslında olmaması gereken bir durum var ortada. Hani bu hepsinin beraber yükselmesinden bahsediyorum. Olmaması, olmaması beklenen bir durum var ortada. Hani bu daha ne kadar taşınabilecek, bu daha ne kadar sürecek ya da bütün şu anda unsurları destekleyen sebepler aynı diye mi bakmak lazım olaya?
Kesinlikle, ama burada şunu da unutmamakta fayda var. Yani piyasa dinamiklerinde biz hep şunu arıyoruz. iki çarpı iki eşittir dördü arıyoruz ama piyasanın dinamiklerinde dolarla altın el ele tutuşup yukarı yönlü hareketlerini oluşturduğu ya da tam tersi aşağı yönlü reaksiyonlar oluşturduğu dönemler de oluyor. İşte bu dönemlerde risk faktörüne bakmak gerekiyor. Şu anda, e, özellikle işte petrolde bakıyoruz, altında bakıyoruz. Bir jeopolitik risk teması ve önümüzde de bir politik risk teması var. Tamam, Trump gelecek diyoruz ama Trump'ın gelmesiyle birlikte, e, olası bir ticaret savaşları konumunda da bir risk barındırdığını da görüyoruz. Yani burada ister istemez her ne kadar ek tarifeler uygulayacak, dolar değer kaybedecek, euro düşecek tarzındaki senaryolar önemli olsa da yine risklerin devam ettiği bir ortam olacağı için altın bu tür zamanlarda o riski karşılayabilecek bir ürün. Bu sebeple de altının risk katsayısına devam ettiği müddetçe o popülerliğini devam etmesi beklenebilir. Sadece burada, e, yatırımcıların dikkat etmesi gereken konu şu: korelasyonlara döndüğümüz zaman, yani bir bahane haberiyle, bir örnek veriyorum, önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam çok çok iyi bir rakam geldi. İşte bu tür, e, durumlar olası realizasyonların derinleşmesini sağlayabilir. Ama burada şunu da vurgulamakta fayda var. iki bin yedi yüz elli doları gören ons altın burada iki bin altı yüz seksenleri görse de trendini değiştirmeyecek. İşte o ara makastaki olası realizasyonlarda yatırımcılarımızın risk yönetimini rasyonel bir şekilde yapması gerektiği unutulmamalıdır.
G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR, çok teşekkür ediyoruz. Bu sabah bizimle birlikte olduğunuz ve görüşlerinizi paylaştığınız için mutlu günler diliyorum.